Sevgili izleyiciler, konuklarımız bayağı, ben size söyleyeyim, ekranın başından ayrılmayın.
Ayrılmayın.
Çünkü tartışmaların göbeğindeki iki isim aramızda kalmasın stüdyosunda. Sevda Türküsev, artık yorumlarını biliyorsunuz, söylememize gerek yok.
Sevda hoş geldin Sevda'ya.
Hoş buldum.
Hoş geldin Sevda ve her yorumuyla olay yaratan Bayhan. Yine olay yaratmayı başardı
Bayhan.
Ben konuşurken o şarkı söylerken <laughs>
efendim. O şarkı söylerken sen konuşacaksın. Sıcağı sıcağına hiç zaman kaybetmeyelim, haberler çok. Cannes Film Festivali tartışması yaşanıyor. Kırmızı halıda yürüyen Türk güzelleri ağır bir şekilde eleştiriliyor. Neden eleştiriliyor? Esra Dermancıoğlu başlattı tartışmayı. Sen de katıldın.
Evet.
Birileri daha katıldı. Önce haberimizi izleyelim. Sonra saz söz burada. Evet, Esra Dermancıoğlu ve Ahu Sungur'un başlattığı bir tartışma var.
Yani kan
Türk güzeller orada kendilerini hani özetle yırtmaçla, dekolteyle kendilerini gösterdiler. Keşke sanat ön plana geçseydi diye. Ne diyorsun?
Aman Bayhan, sen sakın konuşma, linçlerler seni erkeksin diye. Bari beni zaten linçliyorlar. <laughs> Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle estağfurullah.
Sizin yanınızda konuşmak ne mümkün efendim?
<laughs> Bayhan.
Ama sizin yanınızda ben de şarkı söyleyemiyorum. <laughs> Şimdi şöyle bir olay var.
Demin söylediniz.
Evet.
Evet. <laughs> Biz video paylaştık. Şöyle şimdi Esra veya diğeri. Ben şunu söyleyeyim. Öncelikle şöyle bir algı yaptılar. Cannes Film Festivali'ne gidenler ülkemizi temsil etmediler. Onlar bağlı bulundukları, sözleşme yapmış oldukları markaları veya oynadıkları diziyi bunu temsil ettiler.
Hı hı.
Bu da bir ticari gidişti çoğunun gitmesi.
Evet.
Tabii bu ticaretin içinde PR da oluyor. Ama baktığınızda dizi oyuncuları oradaydı. Bana deyin ki karakter oyuncularından kim vardı?
Hı.
Şimdi bugün Türkiye'de maalesef ki bir şekilde ünlü olan, bir şekilde parlatılan, bir ajansla anlaşıp o ajansın dedikleri doğrultusunda hareket eden, sesi güzel olsun olmasın, oyunculuğu iyi olsun ya da olmasın fark etmez. Bir şekilde siz oyuncu oluyorsunuz, bir şekilde siz şarkı söylüyorsunuz. Şimdi oraya gidenler dizi oyuncusuydu. Bana deyin ki hangisi karakter oyuncusuydu? Evet, bir karakteri canlandırıyorlardı ama sanat adına bugün dizilerde oynayanlar sanat mı yapıyor zannediyorsunuz? Hayır, dizi yapıyorlar. Senaristler bu kadar saçma senaryoları niye yazıyorlar? Cinsellik var, entrika var, yalan var, o var, bu var. Niye? Halkın dikkatini çeker. Sokakta kavga edilirken seyreden insanlar topluluğudur insan dediğin canlı. Ama Cannes'a gitmek önemli, nasıl gittiğin önemli. Seni Cannes'a bir başarından dolayı ya da sen çok özelsin farklı bir şeyden. Hayır, çoğu markalarla anlaşma yaparken madde var zaten. Şuraya gidecek, buraya gidecek.
Sözleşme var. Evet.
Ha gitmesin de göreyim tazminat.
Evet.
<laughs> Öder.
Bunun ne gibi bir sakıncası var?
Bak sakıncası yok. Sadece ben şunu diyorum. İşlerini en iyi şekilde yapıyor olabilirler ama burada sanki muhteşem başarılılar, çok iyi oyuncular, öyleler böyleler diye Cannes'a davet edilmiş diye bir şey yok. Bir düğüne davet edilmekle aynı şey.
Evet.
Ama şimdi az önce dedin ya Sevda, karakter oyuncusu yok.
Evet.
Bir kere Meryem Uzerli Hürrem Sultan'da bir karakteri canlandı ve bir karakter oyuncusuydu.
Evet, o karakter üzerinden sen söyledin değil mi dün programda, hala onun ekmeğini yiyor.
Evet, doğru,
Evet.
Eğer gerçek mana bir karakter oyuncusu olsaydı oyunculuk mesleğine devam ederdi.
doğru, doğru. Ama bir...
O karakterden ben iyi oynamıyor demiyorum.
Hı hı.
Gerçek bir karakter oyuncusu ne olursa olsun mesleğini bırakmaz.
Birce Akalay'ı düşün. Mesela Birce Akalay da bir karakter oyuncusu.
Bakın bir karaktere bürünmek demek gerçek manada karakter oyuncususun demek değil. Bana da şimdi bir karakteri versinler, elimden geldiğince yaparım.
Hayır, yaptığı işleri baktığımız zaman hani bir...
Bak tiyatro çok önemlidir. Ben her zaman derim bak sanat benim için çok önemli. Ve sanatın içini lütfen bu televizyondaki dizideki karakterlerin oynadığı oyunlarla boşaltmayalım. Sanat çok önemli. Bir
Yani Sevda şöyle bir şey,
Ama
sanat değil yani.
illa da kırmızı halı, Cannes Film Festivali ya da diğer festivallerde kırmızı halıda yürüyen kişilerin böyle büyük büyük sanatçılar, büyük büyük sanatlar yapması, burası ticari bir yer.
Evet. Doğru. Doğru. Ben de onu anlatıyorum.
Evet.
Ama bunu siz bizimkiler bu oyunlarında, dizilerinde çok başarılılarmış da magazinsel hayatları olmasaydı, bak bütün hepsinin kim bu kadar tanırdı?
Şu açıdan onların şöyle bak, aslında gitme kriterleri şu: bu isimlerin hepsinin dizileri dünyada çok satılıyor.
Okey, niye?
Bu sebepten dolayı gidiyorlar.
Şunu söyleyeyim,
Markalar onları bu yüzden seçiyor.
evet, çok satılıyor olması dizilerin, o dizilerin iyi olması, topluma faydalı olduğu anlamına gelmiyor.
İyisini kötüsünü tartışmıyoruz ama Türkiye'ye kazandırıyor.
Okey. Evet, Türkiye'ye
Ülkemize para kazandırıyor onların oynadığı diziler.
ne kaybettiriyor?
Ne kaybettiriyor?
Değer yargıları burada kendimizi parçalıyoruz. Bugün baktığında Cannes Film Festivali'ne gidenlerin kıyafetlerine, şimdi özgür seçimi.
Bir şey söyleyeceğim. Hande Erçel'in şu kırmızı elbisesindeki dekoltesi, bayan sana da soralım bir erkek olarak. Bizim değer neyimizi kaybettirir?
Şimdi ben öncelikle esasen neyi konuştuğumuzu çok anlayamadım.
Evet.
Yani hedef konu ne? Şimdi Sevda Hanım çok güzel konuşuyor fakat çok derinleştiriyor. Hedef ne mesela? Buradaki ana konuyu anlamak isterim.
Hedef Esra Dermancıoğlu'nun başlattığı, Ahu Sungur'un da ona katıldığı, Sevda da katılıyor. Kızların kırmızı halı üzerinde yarı çıplak olduklarını düşünüyorlar. Onlar da uluslararası firmalarla anlaşma imzalayıp gittiler. Onların oynadıkları diziler dünyaya satılıyor ve Türkiye bundan para kazanıyor.
Evet.
Yapımcısından set ışıkçısına kadar. Bir sektör dönüyor yani.
Okey bak, zaten
Çok, çok affedersiniz.
O yüzden tercih ediliyorlar.
cevabı verdi.
Ne diyorsun? Sen de bir erkek olarak da bir fikrini
Cevabı para.
Tabii.
alalım.
Şimdi öncelikle hani zaten Uzun uzun zamandır Sevda Hanım'ın da söylediği gibi tiyatronun çok fazla desteklenmediği bir süreçteyiz. Ama bir sektör var. Güzel, bence başarılı bir dizi sektörü var. Ve Türkiye zaten hani belirli bir ölçüde engelleniyor. Hani televizyonculuk olsun, sinema sistemi konusunda olsun. Var olan isimler, popüler veya güzel veya yakışıklı, başarılı veya başarısız, nihayetinde dizileri yani çok izlenmiş insanlar rağbet görüyor ve bizim başka çaremiz yok Türk halkı olarak. Dolayısıyla ben şu veya bu şekilde ülkeyi temsil etmelerini destekliyorum. Fakat çıplaklık dediğimiz şey zaten artık tamamen göreceli olmaya başladı. Sahnede olsun, dizilerde olsun veya filmlerde olsun. Artık o kadar çok geçti ki çıplaklık mevzusu. Her yerde de çıplaklık var. O yüzden bence herkes nasıl istiyorsa öyle davranabilir.
Şimdi ben şunu eklemek istiyorum. Herkes dilediği gibi yaşıyor. Ben kimseye niye yaşıyorsun demiyorum. Ortaya koyduğum nedenler, niçinler ve niyeler nedir? Şimdi biz dekolteyi konuşuyorduk. Dekolteyi geçtik ama artık iş teşhirciliğe dönmeye başladı. Bugün Türkiye'de özgür değiliz, işte kadınlar özgür olsun diye ortaya çıkanlar kadınların özgürlüğünü kadınların çıplaklığına bağlayarak kadın kimliğini bana göre çok ayağa düşürüyorlar. Kadın kimliğine yapılan en büyük haksızlık, ver coşkuyu, ver coşkuyu, ne kadar açarsan o kadar özgürsün, ne kadar açarsan o kadar modernsin, aydınsın.
Sence çok açmış olan var mı kırmızı halıda?
Hayır. Şimdi Cannes Film Festivali'ndekilerin eğrisi ya şunu geç. Genel olarak söylüyorum. Bizim ülkemizde bugün sanatçı demiyorum ben. İşte bu magazin ünlülerinin yaptıkları kıyafetler, şarkıcıların klipleri veya dansları, oyunları. Bunlar ne oluyor? Orada magazin manşetlerinde kaldığı gibi değil. Senin de dediğin gibi sokaklara iniyor sonra.
Fakat burada şöyle bir yol, çok özür diliyorum Sevda Hanım.
Bugün
Burada şöyle bir yol ayrımı var. Cannes Film Festivali dediğiniz yer zaten bizim Türk kültürüyle hiç alakası olmayan,
evet, aksi olmayan.
Olmayan bir yer.
yani dünya sinema sektörüyle alakalı öncü olan, belirleyici olan insanların sistematik olarak ortaya koymuş olduğu kural.
Evet.
Dolayısıyla bizim ülkemizden oraya katılacak olan insanların oradaki şartlara göre uyum sağlamak mecburiyeti var.
Yani zaten
Dolayısıyla şimdi siz şalvarlı bir şekilde gidemezsiniz.
zaten onlar da
Belki birisi şalvarlı gitseydi daha çok dikkat çekmiş olabilirdi.
daha çok dikkat çekerdi. Çok ciddiyim. Şunu söyleyeyim.
Ama ben bu sebepten dolayı, yani şimdi şartların dayatmasından dolayı ben hiç kimseyi eleştiremiyorum kendi adıma.
Bak şunu söyleyeyim. Öyle gitmelerine de bir şey demiyorum. Sadece bunların Türk halkını, Türk kadınını temsil ediyor gibi yapılan haberleri ben buradan bir Türk kadını olarak kınıyorum.
Kim diyor Türk kadını?
Beni temsil...
Yani aslında
Ya genel olarak işte...
Ya sonuçta
onlar kendi şeylerini temsil ediyorlar.
Ay, Ama çoğu genç, bak bana gelen mesajlar ne biliyor musun?
Oyunculuğu, tanıtım yaptıkları.
Sanki Bizim ülkemizi hani temsil etmeye, şimdi herkes senin benim gibi olayların detayını bilmiyor. Şimdi o yüzden yapılan haberler, manşetler çok çok önemli. Yani burada böyle Türk kadını veya bir batılı kadın da benim gibi, gidin muhafazakar batılı bir kadın da benim düşündüğüm gibi düşünüyor. Veya ben hep dedim ya, herkes bir gün Sevda Türküsev gibi düşünecek. Aa işte bak Ahu Sungur, işte Esra Hanım, bunlar belki de
Esra'nın son cümleleri göreceksin ama bak birkaç dakika sonra değişti.
biraz... O şunu söyleyeyim, Esra Değirmencioğlu'ydu değil mi soyadı?
<laughs>
Evet,
Dermancıoğlu.
Dermancıoğlu.
Dermancıoğlu. Şimdi Esra Dermancıoğlu zaten kendisini ben çok eleştirdiğim aykırı bir tiptir. Yani sanat adına eleştirisini şu kadar kabul ederim ama hani bana göre Esra Dermancıoğlu önce kendisine baksın, kendi paylaşımlarına baksın. Aslında o da çok iyi bir karakter oyuncusu bence. Yani çok güzel yapıyor ama neden bir karakter oyuncusu kalkıp böyle saçma saçma videolar veya söylemler yapıp gündeme gelmek ister, onu da ben anlamış değilim.
Sevda, şöyle bir şey var. Bu Cannes için de geçerli, Oscar için de geçerli. Dünyanın neresinde olursa olsun yapılan organizasyonların içinde bir ticari bir sistem var.
Tabii var.
Kural var.
Ama şu da bir gerçek ki bu yılki Cannes Film Festivali'nde Cannes'da yürüyen oyuncularımızın da hiç oyuncu olmamakla beraber canım onlar da oyuncu mu? Açtılar her yerine gittiler, çok acımasızca olur.
Ya belki uç, evet.
Nedenini söyleyeyim, bir kere Meryem Uzerli. Sonuçta önemli işlere imza atmış. Uzun zamandır bir sinema filmi, bir dizi yok.
Hangi önemli işlere?
Var, çok var. Çektiği sinema filmleri de var.
Bir tane var.
Şimdi Birce Akalay'dan bahsediyoruz. Hoca, üniversitede hoca, sayısız tiyatro oyunu var ve iyi bir karakter oyuncusudur Birce Akalay'da.
Okey. Tamam, okey.
Şimdi burada bence birazcık acaba Esra'nın da dünkü Dermancıoğlu'nun dün açıklamasını çevirmesine etken olan şey çok sert ve acımasız yürümemek gerekiyor. Orada evet bir Türk kadını, Türk genç kızı olarak bizi temsil ettiler. Bizi temsil ettiler.
Hayır, hayır.
Nasıl hayır?
Kendi, bak işte, ha bak çok güzel söylüyor.
Mesela nasıl temsil etmediler Sevda?
Beni temsil edemez.
Hayır ama sonuçta Türk ve Cannes'da kırmızı halıda yürüyor.
Hayır. Oraya giden, hayır, Türk genç kızını, şöyle dizi sektörünü, kendi dizi sektörünü ki evet maalesef
Sektörünü temsil ediyor. Sektörünü temsil ediyor.
Hı.
aynen temsil ettikleri gibi dizi sektörümüz. Magazin sektörü aynen orada temsil ettikleri gibi. Ama bir Türk kadınını, Türk genç kızını bu şekilde temsil etmediler, edemezler.
Şimdi mesela ben bu konuda şöyle bir
Bu değil yani.
Ama şimdi mesela geçen yılı çok özür dilerim Bayhan.
fikrimi söylemek istiyorum. Estağfurullah, buyurun.
Geçen yılda biz Merve'yi ayakta alkışladık değil mi? Cannes'da. Çünkü önemli bir
Kim Merve soyadı?
Merve Dizdar.
Merve Dizdar.
Niye ayakta alkışladı?
Ve çünkü çok önemli bir
Çünkü Altın Palmiye'yi kazandı.
Kazandı
Cannes Film
ödül aldı.
ama saçma sapan
Şimdi
Festivali'nde en iyi.
bir konuşma yapmıştı.
Hayır, konuşma ayrı bir mesele ama oradaki büyük ödülü aldı.
Türkiye'yi temsil etmedi mi şimdi? Mesela. Hayır. Peki, evet, temsil etmemiş mi oluyor? Gerçekten merakımdan soruyorum bakış açını.
Şunu söyleyeyim. Bir oluşumun, bir ülkenin içinde bir şey yapılıyorsa, tamam mı?
Hı hı hı.
Niye Kültür Bakanlığı var her ülkede, bizde de var.
Kültür ve sanat çok farklı bir şey. Şimdi bir verilen ödül, uluslararası ödüllerde de ben şöyle düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Maalesef hepsi için söylemiyorum. Onun dünya siyasetiyle de alakası oluyor. Eurovision bunlardan bir tanesi.
Evet.
Evet.
Maalesef siyasi oyunların, siyasi mesajların
Evet, doğru.
Orada o var.
verildiği
Evet.
Doğru, doğru.
şeylerdir. Yani bu yüzden ben o alınan ödülleri ve çoğu ödül törenini de yani tasvip etmiyorum. Çünkü bana inandırıcı gelmiyor. Bu oradaki kişinin o ödülü hak etmediği anlamına gelmiyor ama o farklı mesajlar veriyor.
Sen Sevda, sen görüşüne katılmayabilirsin Merve Dizdar'ın ama Merve Dizdar
Ne var biliyor musun?
Güzel oyuncu.
Bu büyük başarı.
Altın Palmiye alarak bugün ülkede bizi gururlandırdı.
Evet. Yok. Bak.
Şunu merak ediyorum. Pardon. Esra Dermancıoğlu, Ahu Sungur. Şu an giden kızları eleştiriyorlar ya, yani oyunculuklarına da dem vuruyorlar. Merve Dizdar ödülü aldığında Merve Dizdar'ı kutladılar mı?
Yani bir
En azından sosyal medyadan kutladılar mı?
paylaşım.
Gururluyuz, bir meslektaşımız ödül aldı. Ben birçok ismin kutlamadığını biliyorum Merve Dizdar'ın.
Evet.
Evet.
Çünkü burada Esra Dermancıoğlu bize kızmış biraz, azıcık gücenmiş olabilir. Az sonra gelecek. Oyuncular dünyasında tıpkı diğer meslekler dünyasında olduğu gibi çok belli etmeseler de Esra Dermancıoğlu açık ara belli ediyor.
Kıskançlık tabii.
Bir kıskançlık var.
Var.
Beğenmeyeni taşlar, aslında çok beğendiğinde kutlamaktan çekinir.
Hı.
Şimdi şöyle, benim bu eleştirdiğim insanlarla rekabet ortamım yok.
Ama
Kategorize edilemem.
hı hı.
Aynı kulvarda hiç değilim. Benim zaten durduğum yer belli. Ama şunu da söyleyeyim. Türk dizilerine baktığınızda bak bir karakter yani çok nadir. Zaten Merve Dizdar da TRT'deki diziden dolayı değil mi?
Evet, evet,
Çok
Evet.
evet, evet.
güzel yapıyordu. O rolü gerçekten oynamak çok da şey.
Nuri Bilge Ceylan'ın filminden dolayı
Nuri Bilge Ceylan'ın
Aynen. Ha, oradan
aldı.
Kuru Otlar Üstü.
ama genel olarak öyle. Fakat işte orada da ne var? Sen orada o ödülü alırken siyasi bir şey veya hiçbir şey katmaman lazım. Bence sanatçı böyle olması lazım. Bireysel tabii ki bir siyasi görüşü olur. Başım gözüm üstüne. Ama sen o ödülü alıp oraya gittiğinde, ödülü aldığın zaman inanan, inanmayan herkes için ülkeni temsil ediyorsun. Orada bizim sanatçılarda yapılan bir şey var. Ben buradan Sinan Akçıl'a selam yollamak istiyorum. Fransa konserinde muhteşem gelenlerin yarısı da Fransızmış. Oraları inletmiş. Oradan da şey.
Sevda, aslında şöyle bir şey. Kim bize yakın görüşü seslendiriyorsa, ülke olarak öyle olduk, onu alkışlıyoruz. Kim bize ters görüşü veriyorsa, başarılı da olsa onu yerin dibine sokmaya çalışıyoruz. Aslında magazin öyle değil.
Magazin öyle.
Yok.
Ya magazin şeyi öyle.
Artık her şey öyle. Artık
Bu ünlü Esra Değirmencioğlu gibi.
Her yerde, her yerde öyle.
evet.
Size bir
Şimdi mesela ben Melek Mosso'yu bir hiç haz etmem ama o pavyonlar olayında çok güzel bir açıklama yaptı.
Esra,
Dedim ki bak ben haz etmiyorum ama bak doğruyu söylemiş. Bunu
Sevda aslında şöyle yapsak
Ama
diyebilmelisin.
daha rahatlayacağız. Özellikle sanatçılar açısından. Hepimizin siyasi görüşü farklı olabilir.
Tabii.
herkes aynı olmak durumunda değil.
Tabii ki değil. Hepimiz birbirimize saygı duyarak yaptığımız performansları alkışlayıp ya da
Tabii. Aynen.
Yani oyun...
eleştirelim. Yani başka, yani sen şu görüştesin ama başarılısın. Başarında üstünü çiziyorum, yok.
Yok olmaz.
Şimdi bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi özellikle Cannes'da giden her oyuncu, her filmimiz, her yönetmenimiz bizim ülkemizi nasıl temsil ediyor biliyor musun Sevda? Orada bulunmuş biri olarak söylüyorum. Türk
Ay havalı.
Tabii.
bayraklarıyla <laughs> gerçekten şimdi sen öyle deyince gözümün önünde şeyi akıttım.
Seneye beni çağırıyorlarmış.
Cannes'daki olay neydi? Türk bayraklarının özel standlarının olduğu, yabancı basını orada BBC'si, bütün yabancı basın ve ajanslar oyuncularımızı alıyor, röportajlar yapılıyor.
Tabii bayrağın.
Hatta şöyle şeyler yapılıyor sevgili seyirciler. Cannes'da özellikle Türkiye'yi temsil eden gelenek, görenek, değerler, ne varsa temsil edilen şeyler, onlarla ilgili küçük nüanslarla paylaşımlar yapıyor yabancı basın. Şimdi böyle baktığımızda biz burada kıyafeti tartışmamalıyız diye düşünüyorum.
Ne verdi bizimkiler mesajı orada kıyafetten vajla? Ne vermişler yabancı basına? Düzeltelim yani. Ne bizim Akıncı'yı mı anlatmışlar bak İran Cumhurbaşkanı'nın koordinatlarını tık diye buldu. İHA'yı SİHA'yı mı? Veya bizim yaptığımız şeyler neyi anlattılar?
Hayatım Sevda, onun yeri kırmızı halı mı bunları konuşacak yer?
Ama bak nüansları dedi ülke. Veya tatil
Ama
Hayır, onun yeri orası.
Antalya'yı mı anlattılar mesela?
şimdi öyle
Hayır bak bir şey söyleyeceğim.
Turizm cenneti mi mesela neyi anlattılar?
Hayır Sevda, bak şöyle bakacağız.
Türkiye'yi temsil eden,
Hande Erçel orada ya da Birce Akalay ya da Meryem Uzerli 3 ya da 5 film ya da dizi anlaşması daha yaparsa bu senin faydana.
evet, evet,
Görüşlerin onunla aynı olmasa da sen bu sektörü canlandırıyorsun.
güzel bir şey.
Bir setten 200 kişi ekmek yiyor, 200 kişi evine ekmek götürüyor, 400 kişi ediyor.
Tabii ayrı.
Oradaki işsizliği ve istihdamı kaldırıyor. Sen burada ne kadar eleştirsen de.
Her şeyden önemlisi de
Olaya
Dizi hani bu
bu.
öyle bakın.
sektördeki
Çünkü o zaman onu çiz, bunu çiz, o sektör bitsin, o sektördeki insanlar aç kalsın, işsizlik artsın falan ve yani şu biraz perde gerisini bir
Burada bir
Yok yok şöyle
düşünelim.
şey var, devinim var.
ben şunu söylüyorum. Dizi ve televizyon o kadar önemli. Bakın sizin bu programınızın bu ülkeye ne kadar faydası. Magazin programı gibi gözüküyor. Mesela benim takipçilerim dedi ya Sevda Hanım baştan dedi hani sizin magazin programınızda baktık ki dedi programın içi dedi. Çünkü magazin de bir hayat.
Tabii.
Topluma yansıyan kısmı, etkileyen kısmı, görsel kısmı. Dedik ki ya hani şu an tak oturtuyor seni. Niye?
Evet.
Çünkü görüyor, o yüzden biz diyoruz ki daha güzel yapılsın, kaldırılmasın.
Çünkü evet.
Daha çok insan da ekmek yesin.
Çünkü ülke olarak magazini seviyoruz.
Evet.
Magazinle ilgili bir araştırma var. Onu da birazdan ekranlara getireceğiz.
Ha, dedikodu da şeymiş, ömrü uzatıyor.
Konu ne olursa olsun tekrar magazine bağlarız. Fazla da bir şeyi kurcalamayız.
Evet.
Peki Birce...
Bu arada Müge, çok özür dilerim. Az önce Bayhan bir şey söyleyecekti. Bayhan böyle duruyor duruyor bir.
Üç kadının yanında ne?
Onu bölmüştüm ben. Acaba
Tamam.
Ben bu yüzden zaten sizin yanınızda konuşmak ne mümkün
pas atmadan önce Bayhan.
<laughs> Ölümü bul da düş
efendim?
Bayhan.
peşime.
Hadi söyle de ben de sonraki habere geçeyim.
Bayhan, evet.
Estağfurullah. Yani şimdi dinliyorum sadece. Sevda Hanım belli ki bayağı bir ideolojik düşünceler içerisinde.
<laughs>
Yani şu,
Aynen, aynen, aynen.
öyle gözüküyor. Fakat hani ben bazı yerlerine katılsam da çoğu söylediğine şu şekilde katılmıyorum Sevda Hanım'ın. Kültürler tartışılır bir konu oldu artık. Yani her şehirden, hatta şu anda İstanbul'daki semtten semte kültürler değişmeye başladı.
Tabii ki.
Dolayısıyla benim kültürümü ben herhangi bir yere dayatamam. Siz kendi kültürünüzü bana herhangi bir şekilde dayatamazsınız. Hayata bakış açımız aynı olmayabilir. Nihayetinde Türkiye'nin ve dünyanın bir televizyonculuk gerçeği var. Siyasi veyahut da işte küresel matematiklerden bahsetti aslında Sevda Hanım. Şu anda küresel alemde zaten her şey değişmiş durumda. Hani eğer ya ben şahsen kendi adıma konuşuyorum. Siyasetten o kadar çok sıkıldım ki her yerde siyaset karşıma çıkıyor. Her yerde siyaset, bir hani şey yapamıyoruz.
Onun için de gel magazin yapalım ya.
Evet.
Evet, magazin.
Boş ver.
Evet.
Evet. Magazin bir anlamda da masajdır. Sertleşen kaslara ve kafalara iyi gelir.
Böyle gevşetir değil mi?
Sevgili izleyiciler, Esra Dermancıoğlu oraya ben gitmeliydim, onlar değil dediği kişilerden bir tanesi de, hedef aldığı kişilerden bir tanesi de Birce Akalay'dı.
Evet.
Birce Akalay'dan cevap geldi.